Adındaymış. Mümin dedesinden bir yüzük geldi. 50, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Ne yapalım? Zıttı. Az semezmiş, semezmiş. Doğru. Sambol oynaması arkadaşlar. İstanbul. 200 dedik, 220, 240, 260, 280, 300 lira veriyor yine.
İki güzel.
Nenesinden dedesinden. Kamera bak bakayım. Çocuğun nenesinden dedesinden. Çakır. Oo. Durun azıcık arkadaşlar. Oynaması yok artık. 100 dedik. 150, 170, 190, 210, 230, 250, 270, 290, 310, 330, 350, 370, 390, 410, 410, 430, 440, 450, 460, 470, 480, 490, 500, 510, 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 590, 600, 610, 620, 640, 670, 680, 690, 700, 720, ikişer, 740, 760, 780, 800, 820, 840, 860, 880, 900. 1000 lira veriyor. 1000 lira veriyor. Neneyle dede. Sağ olsunlar. Müzik yok artık.
Benim kızanlarım herkesten farklı.
Benim kızanlarım herkesten farklı. Fark var, fark var. Sizde büyük fark var. Para var, para Sizde çok para var.
Sen güzelsin prensese gibi, seni çekemeyen düşmanım gibi.
Boynunda altın dizi dizi, alayda çekersin güneş gibi.
Sen de onlar arasında dağ gibi var.
Senle onlar arasında dağ gibi fark var. Sende güzellik var, bey gibi kocan var, saray gibi evin var, sende büyük fark var. Sende güzellik var, bey gibi kocan var, saray gibi evin var, sende büyük fark var. Hey!
Sağ olun, var olun, teşekkürler. Sırada kim?
Sağ olsun kızanların, toprak tutsun, altın bulsun. Arkaları yere gelmesin.
İnşallah, amin.
İnşallah.
Çocuğun dayısına İstanbul havasından askısına asacak.
Tamam, çocuğun dayısına İstanbul havasından askısına asacak. Biraz çabuk tamam etmesin. Dayısı geliyor. Usul usul. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 lira.
Allah Allah! Özellikle selamlıyoruz gelin ve damadın ailesini canı gönülden.
Efendim, vaktimiz yok. Kaset tabii ki. 100, 1200, 1300, 1400, 1500 lira bir dayı. Fark var, fark var.
Sizde büyük fark var. Para var, para var. Sizde çok para var.
Sen güzelsin prensesa gibi, seni çekemeyen düşmanım gibi.
Boynunda altın dizi dizi, alayda çekersin güneş gibi.
Sen de onlar arasında dağ gibi var.
Sen de onlar arasında dal gibi fark var.
Sende güzellik var,
bey gibi koca var, saray gibi evin var, sende büyük fark var. Sende güzellik var, bey gibi koca var, saray gibi evin var, sende büyük fark var.
Sağ olun, var olun, teşekkürler dayıya. 1500 lira verdi, teşekkürler. Sırada kim? Böyle yapalım. Güvey'in Ruştakası'ndan 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400, 420, 440, 460, 480, 500 lira veriyor. Durun. Evet. Abinin sotanağından, Mudi'nin sotanağından, salatadan 100 lira. Sağ olsun, var olsun. Rüştü'nün kaynanasından 50 lira. Sağ olsun, var olsun kamera. Sizin gibi yok. Yok yok, sizin gibi yok. Yok yok yok, sizin gibi yok. Onun gibi güzel yeryüzünde yok.
Güzelliği çok, namuslu çok, ne de giysen yakışıyor çok. Allah Allah! Yaşa! Yaşa Yaşa usta! Helal helal! Yaşa! Allah Allah! Helal olsun! Yaşa! Yaşa usta, sonra.
Sağ olun. Sırada kim? Kaset bitecek üzere. Ama askı var mı? Askı yok mu artık?
Özellikle selamlıyoruz Bu tarz Melisa.
Bu tarz Melisa. Devam ediyoruz. Bu tarz Melisa. Ah güzel dünya.
Bu das Melisa, o güzel dünya. Ona yakışır oynaması da. Ona yakışır oynaması da. Çatlasın düşmana, oynasın Melisa. Çatlasın düşmana, oynasın Melisa. Söylesin yüreğim, seni seviyorlar. Söylesene yüreğim. Evet. Özellikle kum içi geliyor plus minus. Kum selameti bütün arkadaşlar zamanı. Bir saniye. Plus minus. Efendi, evet. Ercan bıraksın ki.